Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde, bir çiftlikte çıkan yangında kulübe küle döndü. Yangından kurtulan çiftlik sahibi Kemal Gürler, itfaiye ekipleriyle birlikte küle dönen eşyalar arasında yetmiş bin T L olduğunu söylediği parasını aradı. Gürler, yanan eşyalarının arasında yaklaşık beş yüz T L buldu, başka para bulunamadı. Yangın, saat yirmi üç nokta üç sıfır sıralarında Kartepe ilçesi Maşukiye Mahallesi Uzuntarla Caddesi üzerinde bulunan Kemal Gürler'e ait çiftlikteki kulübede, henüz bilinmeyen nedenle çıktı. Çiftlik içerisinde, ev olarak kullanılan kulübeden yükselen alevleri görenler durumu yüz on iki acile bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen çok sayıda itfaiye ekibi yangını kontrol altına almak için çalışma başlattı. Bu sırada alevlere teslim olan kulübenin yan tarafında bulunan ahırdaki büyükbaşlar, yangının ahıra sıçrama ihtimaline karşı başka bir yere alındı. İtfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik çalışmasının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sonrası parasını aradı. Öte yandan, alevlerin kontrol altına alınmasının ardından itfaiye ekiplerinin yanına gelen çiftlik sahibi Kemal Gürler, küle dönen kulübede yetmiş bin T L'sinin bulunduğu söyleyerek yanan eşyalarının arasında para aradı. İtfaiye erlerinin de kendisine yardım ettiği Kemal Gürler, yanan eşyaların arasında yaklaşık beş yüz T L buldu. Yaklaşık yarım saat süren arama sonucunda başka paraya rastlanmadı. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için soruşturma başlatıldı.